Hangi evrenin geçitidir gözlerin? Bilmem nemenem duygudur bu, tarif edemem. Tüm şiirleri toplasam da etmez bir dizen. Kime anlatsam da anlasa, anlamaz kimse senden. Koca bir kainatı yürüdüğün kaldırıma sığdırdım. Dünyanın merkezini bilmem de kalbimi orada arttırdım. Bak omuzlarım yuvasıdır kuşların. Yedi pencere açtırdım. Çiçekli artık önleri ördüğün duvarların. Aç o pencereleri, aç ki hava alsın. Sen benim dönülmez yolum, kutsal davamsın.
O gözler benim oğlum, eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı.